Ee, ne? Bu alışveriş merkezinin yan sokak ötesine gidiyoruz.
Motor bakmaya gidiyoruz.
Bisiklet var.
Evet.
Mondial'in bu yüz yirmi beş Z L O i'leri var. Nostalji tarzı olanlar var ya.
Evet.
Onlardan.
Hadi bakalım.
Bakalım.
Alır mıyız, almaz mıyız görelim.
Bakacağız bakalım. Beğen, beğenirsek olabilir. Pazarlık yapacağız. Sen yapacaksın. Ben yapmam.
<laughs> Tamam.
Sen tatlı mısın bakalım? Bakmıyoruz bir de biliyor musun?
Hadi beğenirsek bizim olsun.
Aynen.
<laughs> Hayırlı olsun.
Daha da bakalım. <laughs> Ha, hayırlısı olsun.
Hayırlısı olsun bak Allah söyletti. Hayırlısı olsun.
İnsan karavanıyla gelirdi. <laughs> Niye? Otobüse.
Motorla gideceğiz belki.
Aa. Ablam o zaman otobüse mi binecek?
Yok, arkaya alırız onu.
Motor iki kişilik üç kişilik.
<laughs> İşte o yüzden diyorum.
Yok, ikimiz bineriz ya.
Yok artık.
Uzun tabii, o motor uzun.
Ben korkmam da Esma korkar.
Tamam o zaman ben otobüse döneyim, sen Tuğrul'la dön.
Niye benim haberim yok dedim. Yok sen kaybolursun yollarda.
Yok, kim demiş? Hiç bilen değil.
Şahane vallahi. Çok beğendim.
Vallahi.
Vallahi. Volkan bak. E ben evet alışkınım.
Çok iyi maşallah maşallah.
Çok seviyorum yani. <laughs> Ben Tuğrul alırken demiştim zaten güzel diye.
Şeyi şu direksiyon böyle olması rahatmış.
Evet çok rahat.
Ben rahatsız sanmıştım.
Ha? Evet evet çok güzel.
Rahat gari.
Hadi görüşürüz. Ben kaçayım.
Şahane.
Vallahi.
Yattı sandım ya. Off yapıyorum tamam. Aa yapmasaydım şuraya gidecektik.
Evet, nereye geldik? Antalya'nın motosiklet cennetine. <laughs>
Çok fazla satıcı var burada ya.
Çok fazla evet. Gerçekten. Ne mahallesiydi? Etiler mi?
Etiler Mahallesi.
Etiler Mahallesi'nde.
Kızılırmak Caddesi'ymiş bu.
Kızılırmak Caddesi. Mükemmel aksesuarlar var, motorlar var. Ve biz de kask almaya geldik. Cennet, cennet, motor cenneti. Aman Allah'ım.
Evet.
Ne kadarmış?
iki bin
Ya.
<laughs> Pardon, ben
Çok ağır.
atom karınca gibi oldum.
Mikrofonla falan olacak mı?
Ha, tabii interkomumuzda olacak tabii. Alacağız onu da.
Bilmiyorum.
<laughs>
Evet, güzel. Ama alışmam lazım. Çok güzel motorlar ya. Buraya girdik mi?
Ee, buraya girmedik.
Aa bak çanta.
Aa.
Ama senin istediğin tarzda değil.
Ama bak ben şunu istiyorum.
Bu daha farklı.
Kayarsın yani. Bak ön tarafında böyle bir şey yok İzmir'in. Ben ön tarafına böyle bir taşıma aparatı istiyorum. Ki böyle bir çanta koyabilirim. Arkaya öyle bir çanta koyabilirim. Antalya. Oha, jantlara bak. Sırf jant sanayi.
Vallahi jant dolu.
Ha, pembe motor var bak, çok güzel. Diyor ki.
Ama kask var mı?
Bir tık büyüğü.
Bir tık büyüğü iki X large oluyor ama o da zaten yok.
<laughs> Merhaba. Kolay gelsin. Evet. Ne beğendik?
Neymiş? Nero'ymuş. Nero beğendim.
Senin hayalin miydi?
Ya benim bir hayalim yoktu.
Ama benim hayalim çok güzel.
Senin hayalin.
Evet.
Seninki de orada.
Benimki sürpriz olsun.
Hadi peki. <laughs>
<laughs> Takınca. Sen tak görelim hadi.
Ya ben şimdi şapkanın kenarında altmış altmış bir yazıyor ya. Bunu elli küsür görünce acaba dedim.
Evet.
Kolay gelsin arkadaşlar. Yani.
Ha, ha dostum, e, onu alıp
Benim çok şükür masası öyle. Ya mesela ben şunu beklerdim. Bir tık daha şöyle olsun isterdim. Mesela burnuma yakın olsun diye. Evet, oldu.
Ol oluyormuş da.
<laughs> Oluyormuş. Tamam.
Burada çok güzel aksesuarlar var, kasklar ve çok uygun fiyata. Instagram hesabınız var mı?
Var, evet. Deniz Moto Aksesuar diye geçiyor. Sizin de kasklarınız hayırlı olsun. Çok güzel bir seçim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Fiyatı gerçekten çok uygun.
Tam retro tarzı.
Reklam değil, tavsiye ederim.
Bunlar da kasklarım abi.
Instagram'dan.
Ben işim bittikten sonra bir geçirirsiniz istiyorsan.
Evet.
Tamam. O zaman ben bunun hepsini kılıflıyorum. Şu karışmasın, siyah olan. Tekrardan geri dönmesin. Ben bunu şöyle.
Fiyatlarınız kaliteye göre çok uygun. Tavsiye ediyorum.
Evet, şimdi kutu boş.
Evet.
Sürpriz olduğu için hoş.
<laughs> Aynen. Hayırlı olsun.
Hepinize efendim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim, güle güle kullanın.
Çok teşekkürler.
Bir de vizörü alalım mı? Düşünüyoruz değil mi?
Evet, şimdi arasına koyacağım üzerine.
Sen bilirsin.
Alalım çünkü bir daha hani bulamayabiliriz.
Tamam.
Elimizde bir tane yedek olsun.
Tamam. Şimdi yedek mi alıyoruz?
Koydum içine.
Tamam.
Hı hı. Sizin kaskın içinde.
Tamam. Çok teşekkürler.
Güle güle kullanın.
Sağ olun.
Tamam tamam koyacağım.
Evet, motor kaskımızı aldık. Ben ne aldım? Turul'dan farklı aldım.
Kaçta orada olacaksın? Yedi buçuk.
Güzel.
Harika.
Çok güzel değil mi?
Çok tatlı.
Beğendin mi?
Bayıldım.
Ben de.
Alacağım spora falan çık.
Çok yakıştı.
Teşekkür ederim. Geçiriyoruz.
Kaskımız hayırlı olsun canım.
Teşekkür ederim. Kafama göre mi acaba merak ettim.
Benim koca kafama laç oldu. <laughs>
Öyledir inşallah.
Rahat mı?
Rahat.
Sallanıyor mu?
Bana büyük geldi.
Ciddi misin?
Evet.
Benim kafam senden büyük mü abla?
Büyükmüş vallahi. Gayet de güzel. Nasılız?
Evet Ömer, seninki de çok güzel oldu.
Evet.
Renkleri çok tatlı.
Tam geldi sana. Bana büyük geldi.
Aha şey sizin şimdi.
Güzel mi?
Hmm.
Tamam, ben çekeyim onu.
Güzelmiş ama ya.
Beğendin mi?
Daha mı sert?
Karavanla çok yakıştı.
Ha. Ama renkler çok değişik değişik oldu.
Nasıl? Beğendin mi?
Gel.
Sıra sende.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Dalından yeni dünya.
Evet.
Çok uzanmana gerek kalmadan topluyorsun bakıyorum.
Ama bakar mısın bunu da çektim.
<laughs>
Hile yaptık birazcık.
Hmm, dalı çektin. E, karavandan toplasaydın?
Oradan da sabah o, Aa, o- ama olanlar onlar genelde kapının önünden geçenler alıyorlar, topluyorlar da.
Camlardaydı. Sen bu taraftakilerini mi alayım dedin.
Aa, bir tanesini düşürdüm yalnız. Var mı göremediğim bir dalda?
İnip alayım mı düşürdüğünü?
Bir tane ya. Abi. <clears throat> Sarsmadan göndereyim mi? Dökülmesin. Olunca gene çekeriz.
Kilosu yüz yirmi lira bugün pazarda baktım ben.
Hadi ya.
Allah.
Şuradakilerini tek tek topladım. Başka olmuşlar var mı gördüğün?
Görmüyorum ama içerilerde vardır.
Bir tane daha olabilir. Merhabalar.
Biz neler yaptık?
Çoğu şeyi bitirdik. Ve çok şeyi de bitirmedik. <laughs> Yarım kaldı.
<laughs> İnşaat halindeyiz ama tatilimize çıktık.
Yarıya. Aynen.
Biz gerçek bir karavan olduk artık.
Evet.
T S'miz onaylandı. TÜV'den geçtik. Ee, hem de bir kere de geçtik çok şükür.
Değil mi?
Ee, o tertemiz cümlesi benim çok hoşuma gitti. Ee, ve dedik ki hazır bu kadar yapmışken bir ara tatil yapalım. Tatili hak ettiğimizi düşünüyorum ben.
Evet, yazı kaçırmayalım. Zaten amacımız bu ayın sonu veya önümüzdeki ayın sonu yola çıkarız diye düşünmüştük ama tabii bazı gecikmeler olmuştu.
Evet.
Ee, hazır onları da şey yapmışken, halletmişken, toparlamışken bunları bir çıkalım dedik, bir gezelim, bir deneyelim. Ee, bir de evet, eksikleri görelim.
Eksiklerimizi görelim.
Bir de benim şöyle bir şeyim daha var. Ee, çok şey yapmadım ama e, hani aracınla ilgili bir sıkıntı yaşar mıyız, uzun yolda bir problem yaşar mıyız diye. Çünkü arabanın her şeyini yapıp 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 sıfırdan böyle içini tamamen <laughs> biliyorsun o muhabbeti. Dümdüz yani çok güzel yapıp buraları kapatıp buraları kapatıp falan, sonra bir arıza gerçekleştiğinde bu sefer ne oluyor? Buralar batıyor, burası batıyor, bu motor batıyor bilmem ne falan derken çok çok kötü oluyor. Hatta bunu beni bir usta uyarmıştı yani.
Evet.
Hani karavan yapıp getiriyorsunuz, ondan sonra ben mahvediyorum onu, e, e, dokunamıyorum demişti. Ee, biraz da onu dinledik. Biraz şimdi böyle bir uzun yol yapalım. Motorumuzu bir görelim, aracımızı bir görelim, eksiklerimizi görelim. Belki de planlarımız, projelerimiz değişecek e, ihtiyacımıza göre.
Ben kapıyı kapatacağım. Bir saniye. <laughs> Biz en güzel şeyi yaptık. Türkiye'de ilk olduğunu düşünüyorum.
Ne o?
Tek olduğunu <laughs> düşünüyorum. Nasıl ne o? Sen yaptın.
Tek de yani.
El emeği, el emeği olduğu için tek bence.
<laughs> İlk olmayan. Ha.
Yani el emeği tektir. E, ikincisini yaptıysam olmaz yani. Konsolumuz bitti.
Evet.
Yani Türkiye'de bir tek bence el emeği çünkü çok güzel oldu. Ee, sanki böyle şey e, turun uçak modundaymış gibi. <laughs> Harika oldu. Ee, tam bizse koltuklar yenilenecek. Onlar falan derken bence daha güzel gösterişli olacak.
Evet, aslında koltukları, ben bu koltukları çok beğeniyordum. Ee, rahatlığı, yayları, şeyi falan. Fakat e, daha rahat koltuklar görünce, daha rahat <laughs> e, koltuklarda oturabileceğimizi e, düşününce yani gözden çıkarmadım ama halihazırda e, değiştiririz diye düşünüyorum.
Sonra gözden çıkarttık. Yok, değiştiririz.
Yani güzel bir böyle koltuklarla, yani şöyle bir şey.
Aynen.
Şimdi ben buraya oturduğum zaman bunun <clears throat> benim sırtımı korumuyor. Ee, bir başlığı da yok.
Evet, bu baştan da belliydi zaten.
Artı bir de e, TÜVTÜRK'te üç nokta emniyet kemeri söz konusu olunca biz emniyet kemerlerimizi bir de böyle bağlamak zorunda kaldık. Ee, eski yerlerine taktık.
Eski yerlerine
Eskileri kayışlıydı. Bizimki sarmalı sisteme aldık. Şimdi yenisi öyle olunca. Ee, bunda herhangi bir sıkıntı yok. Fakat e, <clears throat> hani koltuktan çıkan emniyet kemerleri var ya, onlar daha şık, daha güzel duruyor.
daha şık duracak, evet.
E, öyle bir şeyi denk getirirsek denk getirirsek öyle bir koltuk grubu alır, alırız diye düşünüyorum.
Bir de konsola yakışan bir koltuk olursa daha güzel olur. Evet, inşallah. Biz şu anda inşaat halindeyiz ama gene de evimiz bence çok güzel oldu. Evimizi bir tanıtalım mı? Evet, önce konsolu tanıtayım. Şöyle harika bir konsolumuz oldu. Konsolun alt kısmını daha bitirmedik. Ee, evet, daha bitirmedik.
Şuraları bitmedi tabii. Buraları da sadece kaplama böyle.
Geçici olarak bir kaplama yaptık. Kablolar gizlensin diye.
Şurada bir eksiğimiz var.
Dizaynlar bitmedi yani.
Burada bir grubumuz var. Kapanacak burası.
Evet. Yani üstü bitti ama. Bu şekilde şöyle.
Tabanda izolasyon eksiğimiz var. Onu tamamlayacağız.
Evet. Motorun ruhsatını alabilir misiniz oradan? <laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Tabii ki. Bu bir ahşap zaten. Tamamen. Ahşaptan yapıldı. Bir de e, seninle daha önce planlamıştık. Buradan bir kapak yapıp içeriye, çünkü bayağı boşluk var burada diyerekten.
Evet.
Belki de bir üst kapak yapalım dedim ama şimdi üstünü de sen beğendin.
Ben çok beğeniyorum. Kapak istemiyorum.
Kapak istemiyorsun.
Yani mobilya gibi oldu. Çok güzel oldu.
İ- içi ne oldu? Kullanamayacağız mı?
Zaten orada bir dolap olacak ya.
Evet.
Ya orayı kullanırız.
Tamam.
Daha T V'lerimizin çerçevesi yapılacak. Daha tavanlar boyanacak falan. Daha çok işimiz var detaylı.
Tabii oraların kapatmaları falan var.
Evet, ama biz gene de bir tatile çıkalım dedik.
En azından şu anda çalışır bir konsolumuz var.
Evet.
Bak bunları da anlatayım.
Hadi bakalım.
Soran olur belki.
Tamam.
Şunlar sağ ve sol kör aynalar. Yani kör nokta aynaları. Normalde aracın kendi aynaları du- duracak. Fakat kör noktaları görebilmek için geniş açı kameralar aldık. Onları da takacağım yukarılara. Tamamen her yeri görecek. Yani her hem orayı görecek hem de kör noktaları da dahil olmak üzere görecek bunları. Şu e, dörtlü kamera sistemimiz kayıtlı sürekli. Bu da multimedya sistemimiz. Tabii bunların hiçbirisini daha henüz bağlamadım.
İmdatınız nerede?
Aa, onu da böyle bir konsol yaptım.
Evet.
Buraya çevirdim. İmdatı e, Far anahtar grubu.
Ben istedim onu.
Evet, güzel. Kornası üzerinde. Şöyle
Evet.
e, dörtlü buraya koyduk. Şurada bir yerimiz var. Buraya da bir cep telefonunu düşünüyorum ama bilemedim. Şurada bir alarm buzzer koydum. E, sisteme gelen alarmları buradan da görebiliriz diye. Mesela şöyle alarmlar herhangi bir yanarsa, yani arıza olarak yanarsa diye.
Evet.
E, bu araçta bir de ön ısıtma sistemi var. Hani şey, e, onu da sadece şurayı butonlu olarak yaptım. Kontaktan ayrı bir sisteme çevirdim. E, çünkü hiç gerek kalmıyor yaz aylarında. Boşu boşuna bir otuz saniye e, akü şey yapmasın diye.
Evet.
Şuraya bir voltaj okuyucu koydum. Şu anda aracın voltajını görüyoruz. İstersek kapatabiliyoruz da. Göz rahatsız ederse diyerekten.
Bu arada M yirmi üçün sinyal kolları çok güzel oldu.
Evet.
Çok kullanışlı.
Oldu.
Tavsiye ederim. Yapabilirsiniz. Gerçekten çok güzel oldu. Hem ekonomik oldu.
Ekonomik, e, bir tek şu var. Güzel de e, bir kısa kaldı. Yani bununkisi bir yaklaşık üç santim kadar falan, böyle iki buçuk üç santim kadar daha uzundu.
Sen parmakların uzun. Sıkıntı yok.
Ha, ben benim için sıkıntı olmayabilir.
Ben de olur.
Ama bir de zaten ben içeriden kullandığım zaman şuradan sinyalleri atıyorum, şey yapıyorum.
<laughs> Evet.
Ee, şey kalorifer grubunun kumandasını, sis grubunun kumandasını buraya koydum. Orijinalini kullandım.
Evet.
Altına bir çakmaklık koydum. İhtiyacımız olursa diyerekten çakmaklıkla çalışan herhangi bir şey tabii. Şuraya bir U S B koydum.
Evet.
Bu da anahtarı nerede? Neyse. Onun haricinde çok fazla bir şey yok. Araç, yani her şeyi şunları boyadım. Orijinale <clears throat> sadık kaldım şu konsolda. Herhangi hiçbir değişiklik yapmadım aracın göstergeleri için.
Ellerine sağlık. Evet. İçini görelim.
Gelelim.
İçinde neler yaptık? Geçici olarak dolaplarımız sabitlendi. Şöyle bunların hepsi geçici. İnşaat halindeyiz. Çok rahat bir koltuğumuz var. Bu şekilde. Buzdolabımız var. Ee, sabit yatağımız var. <laughs> Ben hiç düşünmüyordum ama bir sabit yatağım oldu <laughs> şimdilik. Artı perdelerimiz geldi.
Evet, perdelerimiz geldi.
Perdelerimizi tanıtalım.
Buradan tülümüz iniyor. Sinekliğimiz. Onları da emanet taktık. Daha sonra e, perdeler de çerçeve olacak.
Yani şuraları kapanacak, çerçeveleri farba şeklinde olacak.
Evet.
Hatta ben şunları da kapatacağım. Toz olmasın indiği zamanlar diyerekten.
Yalnız perdeler çok güzel. Onu bir söyleyelim. Çünkü şey e, delikli değil.
Perdeler şöyle tamamen <clears throat> honeycomb dedikleri kapalı bir sistem. İçi de alüminyum izolasyonları var. Dışı ayrı, içi ayrı e, gibi duruyor. E, ipler de içlerinden geçtiği için, yani altıgen bir e, yapıya sahip. İp de bu arasından geçtiği için ne dışarıdan gözüküyor ne içeriden gözüküyor. Şunun gibi değil.
Aynen. Dört gündür...
Çünkü ben
Ay lafını kestim, özür dilerim.
yok. Çünkü ben e, şunlardaki delikleri çok sevmiyorum. E, yuvarlak yuvarlak ve geniş olduğu için. O yüzden <clears throat> e, özellikle istemiştim. Ön camda e, bir şey istemiştik. Ne o? Blackout siyah istemiştik. Fakat e, o yanlış geldi. E, o da düzelecek, düzeltilecek. Yapan arkadaşla hallettik o konuyu. <clears throat> Onu da buna çevireceğim büyük ihtimalle. Onu da göstereyim. Aslında onun kullanışı çok çok daha güzel oldu.
Evet.
Bütün camlarda sineklik, hepsinde. Açılan camlar ve açılmayan, mesela açılmayan camlarda da var. Çünkü yani dışarıdan şu görüntüyü yakalarsak bu böyle çıplak kalmasın diye açılmayan cama da tül niyetine olabilir.
Tül niyetine. Ben bir şey söyleyecektim. Yarım kaldı. Dört gündür Antalya'dayız. Ben bu perdeden memnun kaldım. Neden? Sıcağı geçirmiyor. E, soğuğu da geçirmiyor yani.
Şimdi ön cama da e, özellikle bu konsolu yaparken ön tarafını hiç, hiç gösterdik mi ön taraftan kademelerini konsolu?
Hayır. E, hayır.
Göstermedik. Orada bir e, kalorifer kanalımız var. Hava üfleme kanalı. E, onun üzerinde de şunu oturtacak bir yer yaptım. O da bu.
Wow. Çok güzel oldu.
İşte bunu yarım istemiştim ben.
Gerçekten çok güzel oldu.
E, yarısında blackout istemiştim. Ki yolda gelirken mesela e, güneş geldikçe bunu da böyle gölgelik olarak indireyim diye. Fakat bunun rengi farklı geldi ama şunun kullanımından çok memnun olduğumuz için ben e, bunu da buna değiştireceğim.
Değil mi?
Evet. Yani aslında şöyle bir kullanım da güzel.
Ben, ben çok memnun kaldım.
Artı bir de e, mesela şu delikleri çok güzel yapmış. Yatay delmiş. Güzel bir çalışma.
Gerçekten güzel yapmış.
Bu, bunlar da hakikaten bu çok güzel. Yani
Şu ana kadar gördüğümüz en güzel çalışma. Küçük camlarımıza da yaptık. Hem perde hem sineklik.
ha, bunlarda da var.
Evet.
Kedi mamamız da var.
Bu arada bak, karavanda eğilmeden
Çok rahat yürüyebiliyorsun. <laughs>
yürüyebiliyorum. Tabii terliksiz.
Terliklerin var burada. Dene.
Terliksiz. Terlik giyersen
Dene. Çok merak ettim. Terliği dene.
o terliklerde bir şey yok ki.
Ha, topuklu terlik mi alalım?
<laughs> İncecik. Eski böyle terliklerden olacak.
<laughs> İnşaat halinde bile karavanımız bence çok tatlı.
Yani şimdi zaten tam eksiklerini belirliyoruz ya şimdi, aa, şunu yapmayalım, şunu yapmayalım, şunu yapalım, şunu yapmayalım diyerekten o aslında daha güzel oldu bizim için.
Evet. Bence de. Ben çünkü bütün eşyalarımı getirdim. Kullanıyorum. Ee, artan ya da nereye ne koyacağım, fazla mı değil mi diye de bileceğim.
Mesela ben arkada sabit yataktan çok memnunum.
<laughs> Laptopumuz da burada. Evet, ne diyoruz? Abone olmayı, bizi takip etmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Yani ağzımı kıpırdatsaydım ben.
<laughs> Tamam. Hadi tekrar yapalım.
Evet.
Abone olmayı, yorum yapmayı sakın unutmayın. Hoşça kalın.